Gel küçük dostum, gel, gel.
Hadi.
Aa, inanılmaz köprü oldu.
Hadi, hadi.
Gel, evet yapabilirsin. Gel, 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 gel. İşte bu.
İşte bu be.
Evet, evet.
Evet. Eyvah kapı.
Koş, koş, gel, gel.
Açılmıyor.
Hayır, hayır arkadaşlar. Maalesef kapı kapandı. Ne yapacağız bilmiyorum. Kapı kapalı.
Bak ya. Kapanmış ya.
Büyük cin saygıdeğer bedeninizi işte bu sandığın içine hapsetmiş efendimiz. Ve biz büyük çabalar sonucunda işte sandığın anahtarını ele geçe...
Hala ne bekliyorsun? Aç şunu sersem!
Hemen efendimiz.
Bir dakika, bir dakika. Ne oldu bana?
Kahretsin! Bu bir tuzakmış!
Tuzak mı?
Büyük cin! Kendini çok akıllı sanıyorsun ha? Senden nefret ediyorum!
Saygıdeğer efendimiz. Gıt gıt gıdak. Bu bir tuzak. Beni tavuğa mı çevirdi acaba?
Merak etme şapşal. Bu halin sana çok yakıştı.
Ha? Sıfırcıyı kurtarmayacak mısın saygıdeğer herif? Ha?
Canınız cehenneme beceriksizler!
Ama gıt gıt gıdak.
O kadar da kötü gözükmüyorsun sıfırcı.
Sersemler. Gıt gıt gıdak.
Ha, yumurtladın sıfırcı. <laughs>
Gıt gıt gıdak. Defolun.
Hadi hep birlikte bir daha yüklenelim. Evet. Hadi bakalım.
Hayır, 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 hayır arkadaşlar. Bir yararı yok.
Ya ben size söylememiş miydim? Burada kaldık işte. Siz de benim yüzümden burada hapsoldunuz işte. Böyle düşünme. Seni kurtardığımıza pişman değiliz.
Merhaba.
Ne bu ya?
Bilmiyorum ki.
Sen biliyor musun?
Çok şaşırtıcı.
Oyunu bitirdiniz. Sonra da çocuğu kurtardınız. Buna mecbur değildiniz oysa. Diğerleri gibi çocukla zaman kaybetmek yerine gitmeyi seçebilirdiniz.
Zavallılar.
O insanlar çocuğu kurtarmaya çalışırlarken mi düştüler yoksa?
Hayır, şimdiye kadar kimse bunu denememişti bile. Tek düşündükleri bir an önce oyundan çıkmak, kendilerini kurtarmaktı. Ama bencillikleri, yalnızca kendi canlarını kurtarma hırsları onlara pahalıya mal oldu. Oyunu kaybettiler. O yüzden hepsi uçurumun dibine boyladı. Sonsuza kadar da orada kalacaklar.
Yani biz de orada olabilirdik.
Ha aşağıda ha yukarıda. Ne fark eder ki? Sonunda biz de burada hapis kalmadık mı?
Hayır, siz oyunu sonuna kadar başarıyla tamamlayan ilk çocuklarsınız. Yalnız kayanın yanında kurtarılmayı bekleyen çocuğa yardım ettiniz ve oyundan çıkmaya hak kazandınız.
Evet, senin sayende.
Evet, başardı. Aferin Cino.
Başardılar. Başardılar. Oğlumu kurtardılar.
Ben sana başaracaklarını söylemiştim.
Yüce cinler aşkına şükürler olsun. Çok teşekkür ederim. Büyük cin. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Gidebilirsiniz. Bu oyunu oynadığınız için teşekkür ederiz.
Bitti be! İşte bu!
Geldik. Eve geldik. <laughs>
Geri geldik, geri geldik.
Benim gitmem gerekiyor küçük efendi. Yerine ulaştırılması gereken bir emanet var. <laughs>
Ya Cino, şu oyunu getirdiğinde başımıza büyük bir bela açtığını düşünmüştüm ama yanılmışım. Oraya gitmemiz gerekiyormuş.
Evet ama keşke 200 yıl önce gitseymişiz.
Siz olmasaydınız kurtulamazdım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, rica ederiz. Müsaadenle küçük efendi gidiyoruz.
Cino, arkadaşlarım?
Ha, merak etme. Uyandıkları zaman hiçbir şey hatırlamayacaklar.
Güzel.
Hop hop hop. Hoşça kal hop hop hop.
Görüşürüz.
Doyumsuz ya.
Senin şu bozuk param yok hikayesi yüzünden kafamı iyice bozmaya başladın Faruk. Hadi kapatıyorum Faruk. Hadi bay bay.
Merhaba Tatyana abla.
İyi misiniz çocuklar?
İyiyiz iyiyiz. Çok eğlendik değil mi çocuklar?
Evet. Film seyretmiyor musunuz?
Tabii evet. Niye öyle sıkışık oturuyorsunuz?
Hadi gelin ben de size yiyecek bir şey getireyim.
Planlıyordum ama eminim Unicorn bu kadarına da memnun olacaktır.
Oğlum, yavrum, seni ne kadar özledim biliyor musun?
Ben de babacığım.
Cino, bu çocuğu kurtarmakla çok iyi bir iş başardın biliyorsun değil mi?
Yok canım. <laughs> Kim olsa aynı şeyi yapardı.
Tevazu göstermeyi bırak Cino.
Ayperi doğru söylüyor. Kendinle gurur duyabilirsin Cino.
Yani şimdi kendimle övünebilir miyim büyük cin?
Evet.
<laughs> Ben cinler aleminin en kahraman ciniyim. Ben aynı zamanda en duygu yüklü ciniyim. Bu cinler aleminde benim kadar iyiliksever, yardımsever, çocuksever, büyük bir cinim ben ya. Cinler aleminin en şeker, en kaliteli, en karizmatik ciniyim. <laughs>
Ne yaptınız büyük cin?
Yüce cinler aşkına yeter Cino yeter!
Cin okulunun yüz akıyım. Bu cin okulu benimle gurur duyuyor.
Cin okulu seninle.